Antik dönem filozoflar. Aristoteles. Aristoteles, milattan önce üç yüz seksen dört ile üç yüz yirmi iki yılları arasında yaşamış olan Antik Yunan filozofudur. Daha çok, kısaca adı olan Aristo diye bilinen filozof, yaşamını Antik Yunanistan'da geçirmiştir. Batı felsefesinde en önemli figürlerden biri olarak kabul edilen Aristo, mantık, metafizik, etik, politika ve doğa bilimleri gibi alanlara derin etkileri olmuştur. Aristo'nun yazıları, doğa bilimlerinden felsefeye, dilbilimden ekonomiye, politikadan psikolojiye ve sanatlara kadar geniş bir konu yelpazesini kapsar. Atina'daki Lykeion Peripatetik Felsefe Okulu'nun kurucusu olarak, izlediği geniş Aristoteles geleneğini başlattı ve modern bilimin gelişimine zemin hazırladı. Aristoteles'in yaşamı hakkında çok az şey bilinmektedir. Klasik dönemde, Kuzey Yunanistan'daki Stagira şehrinde doğdu. Babası Nikomachus, Aristoteles çocukken öldü ve o bir vasi tarafından yetiştirildi. on yedi veya on sekiz yaşında Atina'daki Platon Akademisi'ne katıldı ve yaklaşık otuz yedi yaşına kadar orada kaldı. Platon'un ölümünden kısa bir süre sonra, Aristoteles Atina'yı terk etti ve Makedonya Kralı ikinci Filip'in isteği üzerine, oğlu Büyük İskender'i milattan önce üç yüz kırk üçte öğretmenlik yaparak yetiştirdi. Daha sonra Atina'ya dönüp Lykeion Tapınağı'nda, Platon'unki gibi bir okul kuran Aristo, burada pek çok takipçi edinmiştir ve bugün kendine atfedilen düşüncelerin çoğunu bu dönemde ürettiği düşünülmektedir. Aristoteles pek çok zarif tez ve diyaloglar yazmış olmasına rağmen, orijinal eserlerinin sadece üçte biri günümüze ulaşmıştır ve bunların hiçbiri yayımlanmak amacıyla yazılmamıştır. Aristoteles, kendisinden önce var olan çeşitli felsefelerin karmaşık bir sentezini sağladı. Öğretileri ve sorgulama yöntemleri dünya çapında önemli bir etki yaratmış ve günümüzde de hala çağdaş felsefi tartışmaların konusu olmaya devam etmiştir. Aristoteles'in görüşleri, Orta Çağ'da bilim dünyasını derinden etkiledi. Orta Çağ Müslüman bilim adamları arasında ilk öğretmen olarak anılırken, Thomas Aquinas gibi Orta Çağ Hristiyanları arasında sadece filozof olarak kabul edildi, şair Dante ise ona bilenlerin ustası dedi.
Mantığın en erken bilinen resmi çalışmasını içeren eserleri, Peter Abelard ve Jean Buridan gibi ortaçağ bilginleri tarafından incelenmiştir. Aristoteles'in mantığa olan etkisi, on dokuzuncu yüzyıla kadar devam etti. Ayrıca, her zaman etkili olan etiği, modern erdem etiğinin ortaya çıkmasıyla yeniden ilgi görmüştür. Atina'da kendi okulu olan Likeon'u kurmuş ve burada geniş bir yelpazede araştırmalar yapmış ve dersler vermiştir. Aristoteles'in en ünlü eserleri arasında, mutluluk ve erdem kavramlarını ele aldığı, Nikomakos'a etik, çeşitli yönetim biçimlerini ve bunların güçlü ve zayıf yönlerini incelediği politika ve varlığın temel prensiplerini ve sebeplerini araştırdığı metafizik bulunmaktadır. Aristoteles'in bilgiye yaklaşımı derinlemesine deneyseldi ve dünyayı anlamak için gözlem ve analizi kullanmanın önemine inanıyordu. Fikirleri Batı felsefesinde ve biliminde temel oluşturmuş ve etkisi günümüze kadar uzanmaktadır.